Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yakından da tanıdığınız, bildiğiniz Accent Blue aracımın e, kışlık jantlarını e, kendim e, yazlık jantlarla değiştireceğim. E, burada size vermek istediğim birkaç püf nokta olacak. E, eşyalarım, ekipmanlarım tamamen bu kadar. E, her şeyi kendi imkanlarımla kendim yapacağım. E, bunu her sene de yapıyorum. E, şimdi sizlerle de e, bir kez daha uygulama olarak görmüş olacağız. Değişimini yapacağımız jantlar e, bunlar arkadaşlar. E, kendisi on yedi inç jantlar var. Üzerinde e, şu anda Petlas'ın e, hız lastikleri Star Max'lar var. E, uygun ve ekonomik de lastiklerden. iki yüz beş kırk on yedi e, lastik ebatı. E, bunları şu an Blue'ya takacağım. E, kışlıklarda da daha uygun ve ekonomik olması açısından e, ve konforu da artırması açısından e, on dört jant kullanıyorum. E, bu tabii ki de yanak e, iyice arttıkça e, çukurlarda, kasislerde e, araçtaki konfor seviyesi bir tık daha artmış oluyor. Üzerindeki on dörtlerde yüz yetmiş beş yetmiş R on dört kullanıyorum. E, şu şekilde de gördüğünüz alüminyum alaşımlı çelik jantlarım var. E, şimdi değişimine ve püf noktalarına e, başlıyorum. E, bu bijon anahtarımız arkadaşlar. E, bunlara da bijon diyoruz. İlk olarak hangisiyle uyumluysa e, ona getiriyorsunuz. Ben biliyorum on dokuzlarla uyumlu bende. E, bunu ben bayağı sıkı e, sıkmıştım zaten. O yüzden yardımcı olarak e, bunu kullanıyorum. Bu sizin destek alabilmenizi sağlıyor. E, ve bijonları ilk başta kirikoyla kaldırmadan gevşetmeniz gerekiyor. Bu arada bu işlemleri yapmadan önce aracınız otomatik ise P konumuna getirmeniz gerekiyor. Ve el frenini sonuna kadar çekmeniz gerekiyor. Kendiniz yaptığınızda bu işlem bir saat kadar süre alabiliyor. Ama tabii ki böyle bir imkanınız varsa, yani eğer aynı jantı kullanıyorsanız yazlık kışlık lastik değişimini maalesef kendiniz yapamazsınız. Benim iki farklı jantım olduğu için ve sürekli aynı yerlere aynı jantları taktığım için rot balans da gerektirmiyor. Lastik değişimi de gerektirmiyor. Bu şekilde yapabiliyorum. Ee, arkadaşlar bu kirikomuz. Kirikoyu ilk başta böyle elinizle açıp yükseltebilirsiniz. Ardından aracın altında e, tam olarak oturması gereken yerler var. E, zaten her araçta bu çentikler belli. E, yere tam ve düzgün bastığından emin olun.
Ardından aracımızı kaldırıyoruz. Lastik tamamen gördüğünüz gibi yerden kalktı. Hemen hızlı bir şekilde çıkartıp değişimini yapayım. Diğer dört lastik için e, bunları tek tek anlatmayacağım. E, hızlı bir şekilde zaten göreceksiniz. Bunlarımızı söktük arkadaşlar. Bijonlarımız bu şekilde. Şimdi lastiğimizi alıyoruz yerinden. Bunu emekliye ayırıyoruz hemen. Şimdi lastiğimizi de seçtik arkadaşlar. Bunu neye göre seçiyoruz? Bakın lastiklerde bu şekilde işaretler oluyor. E, oluklar oluyor, yani kanallar oluyor. E, bu bu yönde ileri demek. E, yani bu lastiğin sağ tarafa bakan yüzü bu olmak zorunda. E, bunu diğer tarafa götürüp taktığınızda bunlar böyle duracaktır ve ters olduğu belli olacaktır buradan. E, bir diğer nokta da lastiklerin ortasında şu şekilde e, sıfır oturması için göbekler oluyor. E, bunların olduğundan emin olun. Şimdi lastiğimizi yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Bununki maalesef biraz zor, o yüzden yere oturmamız lazım. Bu şekilde tüm bijonların oturduğundan emin olun arkadaşlar. Ardından e, burası ve burası ilk olarak karşılıklı olarak tam sıkmadan yerine oturtuyorsunuz. Bunu taktıktan sonra gene on dokuz tarafıyla e, şu şekilde hepsini sıkıyorum. Ama düzenli sıkmanız lazım ki bijonlarda e, sıyırma, diş geçirme denen şeyler oluyor. E, bunların olmaması için lastiğin yavaş yavaş oturması lazım. Tamam, burada biraz sıkıyorum. Daha sonra yere indirip yerde tamamen sıkılayacağım.
Krikomuzu aldık. Jant değişimimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yeni görüntüsüne kavuştu. Ee, burada şimdi araç böyle yüksek duruyor. Ee, çünkü el freni vesaire de çekik olduğu için birazdan el freni indirip hareket ettiğimizde araç pısacaktır. Ee, size anlatarak arkadaşlar bir lastiğin e, değişimini yapmaya çalıştım jantın. E, ancak hava çok sıcak. E, bu yüzden diğer kalan üç jantı e, garajda gölgede devam edeceğim değiştirmeye. Gene hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar e, bir saatlik bir uygulama oldu. Siz tabi hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz bunu. E, son olarak aracın e, bir lastiğinin havası bayağı inmiş. Belki patlak olabilir. E, bunu takınca fark ettim. Şimdi ben yanımda taşıdığım yedek kompresörle e, hava basacağım. Ardından bu gibi bir işlem yaptığınızda e, gidip benzinlikte tüm tekerlerin havasını, basıncını kontrol etmeniz gerekiyor. Umarım bilgilendirici ve eğlenceli bir video olmuştur. E, yani çünkü ben bunların hepsini tecrübe ederek öğrendim. Kanalıma abone olarak e, destek olabilir. E, sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.